Çok teşekkür ederim yeni abonelikler için sağ olun Az bir durun eliniz yorulmasın Az bir abonelikler bir durulsun Bir daha bir sonraki videoda isteyeceğim Enes bu videoda durdursunlar aboneliği Yorulmasınlar Hani bu bu Paralı olsun da o zaman göreyim ben onları Abone olabiliyorlar mı tamam Durduralım tamam kimse olmasın abone Tamam Bu youtube'da paralı olsun Ondan sonra da görelim bakalım Nasıl abone olacaklar bakalım hadi Olmayın olmayın canım bu Enes olsun ya Enes'i 20 milyon 30 milyon falan yapın ha Enes Batur'u. Aman 2-3 milyon abone de birine gider de uyuyamaz. Şimdi sövdürteceksiniz kaç yaşında ne de ge. Gelin benimle taktik yapacağım. Jet. Şimdi şuraya ee, sen Smoa at ben içeriden Shift'le birlikte gidiyorum. Ee, oku atacağım. Aga be İsmail abi ya gel gel ananı İyi ben geleyim o zaman Selamun aleyküm Şu muhta kaldı asıl Bet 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 attı Kemal bir kameraya salla kameraya salla Bulavuk kim abi dokuyor? İnce bir Arkadaşlar, videoluma hoş geldiniz. Makao <laughs> <laughs> orada. Sıradaki gelse. Orada, orada Burada burada burda burda burda. Ne oluyor bu? Düşüyor ama Koşuyor mu? Lan ne yapıyor bu? Giden dön. Bak, eğim transfer. O mu? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika <laughs> Görüş sağlıyor. bura bura ha. Aynen. Sert geliyorlar. Kanka. Bir, iki, iki kişi bir de doğru gidiyor. Midi ki, midi ki. Aynen öyle bak ben saydım. <laughs> Bakın göstermeyin orada. Beşi de şey B girişinde bekliyor. <laughs> Lan siz yani şunu yani biliyor musun? mu? Buraya gel G'ye bas silahla üstten geri düşüyor amına koyun. Hani? Hani. <laughs> Oğlum biliyorsunuzdur huzur dedim biliyor. huzur Abi aslına Ben ben gelmedim <laughs> Gir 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 benim mapim dedim benim mapim kur He evet, tamam kurdum Teşekkür ederim İyi günler <laughs> Oğlum baba Baba ben neymiş ya lan <laughs> Ben ben gelmedim <laughs> Gir. Aynen orda, aynen orda. Aynen orda. Gir. Aynen. Gir. Benim map'im dedim. Benim mi kur. He tamam kurdum. Teşekkür ederim. İyi günler. Dur. <laughs> Adam kameraya poz veriyor lan şurası. O kadar siklemedi bizi. Dur az <laughs> Oradan çıkın. Az bir kurak amına koyayım ya. He, gel, gel. Bak. Çıkın şu tarafa gidin buradan geçecek de kurak ya. Okay. Ya böyle valo oynayan var mı Allah aşkına ya Bu nasıl bir valo oynayış Oğlum biz değil gol Biz var ya bronza düşsek ses etmememiz lazım bizim ya Mid var bir tane mid var Ulan bakayım oru tuttu Geliyor geliyor bir tane ee, tamam bekle bekle söyleyeceğim ben sana yine Burada direkt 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 kapat ah, Di AMMA o kodum kapatın çıkı bana bana dönüyor nasıl bir tane. Aynen aynen. Bir önceki oyundan da bir şey öğrenemiyorsun ya. Maymun bile bir şeyi aynen, üç kere aynen. yaptı mı öğreniyor. Bak maymun bildiğin aa bu buraya değil diyor. Aa bu buraya aynen. değil diyor. Aa 1 2 3 diyor öğreniyor bir şeyler. Bu Avel 3 oyundur aynı şeyi yapıyor. 3 öğrenmedi bu maymundan da daha gelişmemiş bir yaratık bu ya. <laughs> ben şöyle ortada tutacağım adam flick shot şimdi. Aynen. <laughs> Uwahahahaaaaaa Gökte ne var? Yarrak! Tövbe estağfurullah. Giros en Tövbe. güzel gülücü kim çizer? Gel. Abu! Bırakın lan beni ibneler! <gülüyor> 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 Senin o bugün var mı? ya bugün çok iyi oynayacağım ya bugün... <gülüyor> <gülüyor> ya. Bu Emre bu adamı tutturamadım ben bayağı bir niye oldu? Oğlum ilk maçın ilk aim'in günah olur mu Siz şey, de abartmayın abi. Geliyor geliyor eğim geliyor yavaştan. Geliyor geliyor yükleniyor şu an, yükleniyor arkadaşlar. <laughs> Hatayı kes. Hatayı kes. Bu oyun çözüldü mekaniği çözüldü ya <laughs> <laughs> NT dediğimiz ellerden bir tanesi <laughs> Oğlum bu nasıl bir ev kaydı ya Size şöyle bir göstereyim adamı Nasıl bu mesela bu da Far Cry atlayışıydı No cam tryhard 2 dakika delay arkadaşlar şu an Birini aldım o <laughs> lan bitti lan. Bitti. Burada unuttum şeyi unuttum. Bitti sen de <laughs> Arkadaşlar ilk maçın <laughs> ne zaman günah aldı ya? Ve <laughs> ilk maçın bize hiç günah olmuyor abi. Arkadaşlar e, bahreinde açıyorum oyunu. <laughs> Bu ne bozmuş ya? <gülüyor> <gülüyor> Oğlum beni uğrasın geldi lan Cybervur. Oğlum ben herkese vurdum be <laughs> Ananı avradım öyle Enter Fragger oğlum Nerede? <laughs> Balkoni Balkoni ya Balkoni Balkoni Balkon Balkoni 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 Bamba Dağdan geliyor bamba Bamba Şurdan vurayım bamba <laughs> Bamba BELLAAA Bamba Timing'e bakar mısın ya? Hiç adam yokmuş gibi Adam yokmuş gibi Dara dada dara da dada. Da Alın. Ne? Dara dada dara da dada. Ne? Ya şey yok abi, ben bu adamı muteliyorum, ben bu adamı oynamıyorum ya, yok. Oğlum çok iyi olmuş lan. Ya pezevenk bir tane de şey yapsana. Promomus yapsana bir tane de. Bu hadi komik yapmışsın bir tane de promomus ya. Bir sürü adam vurdum ama bundan sonra geliştirdim ben bayağı. Yok ki mi? Ya ne yok ki oğlum yalan söylemeyin. Lan bir sürü var ya. Bir dakika mı sürecek? <gülüyor> <gülüyor> lan V yazmayın lan attım gözükmüyoruz lan V yazmayın. Allah Allah ben atıyorum onlar ve yazıyor ya